Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'den selamlar. Bugün Avrupa'yı geziyorum serisindeyiz. İlk bölümündeyiz. Aslında ikinci sezonun ilk bölümü. Yanımda Levent Bey var Oyun Pas'tan. Hoş geldiniz Levent Bey.
Hoş bulduk. Kendi serime ilk bölümde konuk oluyorum. Bundan büyük mutluluk yok ya.
Aynen öyle.
Ay.
Yok tabii ki. Şu an göstereyim ben rotayı falan sizlere. Yolda zaten seriden bahsedeceğiz. Stockholm'den Tori'ye doğru, Tori değil Pori'ye <laughs> doğru gideceğiz. Üst tarafta Baltık D L C'sinde Finlandiya'da bir alan. Evet, T G X altılarımız var. Multiplayer'e zaten uyarlanalı baya baya oldu. Yükümüz var tabii ki, on beş ton var bizde. Levent Bey sizde kaç ton var?
on üç ton da bende var.
Güzel. O zaman sizi önden alalım. Haydi bismillah. Umarım güzel bir.
Allah kaza bela vermesin. Takar, e, takar ne lan? Tekerine taş değmesin. Hadi gidelim.
Eyvallah eyvallah. Buyurun Levent Bey. Şimdi yavaştan da ben olaydan bahsedeyim. Avrupa'yı geziyorum serisi Levent Bey'in kanalında yapılan bir seri arkadaşlar. Bu arada ışıkları yakmasak sıkıntı oluyor mu?
Yak yakışıklarını yak.
Farları yakalım. Ee, Levent Bey'in bir serisi iki bin on yediden ne zaman başlamıştın?
Falan gibi. iki bin on yedi.
iki bin on yedinin aynen iki bin on yedinin ortası gibi <laughs> veya sonu gibi, tam orasından emin değiliz. Başladığı bir seri. Ee, Avrupa'yı geziyorum. Adından da anlaşılacağı üzere Avrupa ülkelerini geziyor.
Aynen.
Olayı şuydu tamamen. Her bölüm farklı türde Avrupa ülkelerini geziyor. Gitmediği ülkelere gidiyor her yeni bölümde. Ee, kırk bölüm çekti kendisi. İlk sezon olarak adlandırdık biz onu. kırk bölüm çekti ve kırk birinci bölüm bana devretti. Yani ikinci sezon olarak dedi devam edebilirsin dedi. İkinci sezon birinci bölüm olarak şu an bu videoyu izliyorsunuz. Biz de devam edeceğiz. Elimizden geldiğince muhabbetimizle birlikte. İlk bölüme de konuk almak istedim. Olayı hani şey yapalım diye, <laughs> daha net anlatalım diye. Şimdi bu seri nereden çıktı abi?
Aynen.
Sen öncelikle bunu bir anlat bizlere.
Ya bu seri açıkçası e, bir video boşluğu falan vardı o zamanlar. Hani yeni bir şeyler yapmak istedik. Değişik bir adla başlayalım istedik. Avrupa'yı Geziyorum serisi adında Mikail'e böyle bir karar aldık. O zamanlar Mikail vardı. Başladık biz. İlk bölümü zaten Iveco'larla mıydı? Renault'la mı ne çektik? Renault tırıyla falan. Ee, ya o günden sonra zaten ilk bölümden sonra biraz zaman geçti ikinci bölümün üzerine çekmek için. Ee, tam böyle yerine oturmamıştı. Ee, daha sonrasında işte başladık. Bir müddet gittik. Daha sonrasında araya bir, bir aylık zamanlar falan girdi. Boşluklar oluştu. kırkıncı bölüme, bölüme kadar geldik. Daha sonra işte yükseldi. Abi dedi benim de senin gibi bir serim olsa dedi. E dedim ben de sana vereyim o zaman, devredeyim Avrupa'yı Geziyorum serisini. Bundan sonrasını sen çek gibisinden bir muhabbet geçti. Yani kırkıncı bölümde ben e, son vermiştim. Oslo'dan çıkıp Stok, e, Stockholm'a yani Stortelijim'e gelmiştik. Oradan e, aynı şekilde Stockholm'dan çıkıyoruz şimdi. E, Baltık D L C'sinde Finlandiya'daki Pori şehrine gideceğiz.
E, bu şekilde Yüksel'e devrettik. Yani bu yani. Başka da bir şeysi yok.
Aynen öyle. Olay bu şekilde. Artık biz de elimizden geldiğince devam edeceğiz bakalım. Ee, kaldığı yerden devam ediyor. Yani Stockholm'de bitmişti. Stockholm'de tekrar ikinci sezon devam ediyoruz bakalım. Beğenileriniz de işte bu ne sıklıklarla gelir ona karar vereceğim. Hani güzel beğeni gelirse haftada iki bölüm veya işte sizin önerilerinize bağlı bir şey bu. Haftada bir iki bölüm gelebilir. Ee, genelde multiplayer e, takılmayı düşünüyorum. İşte Levent abi olur, başka konuklar olur. Muhabbet odaklı gidecek bir seri olacak arkadaşlar.
Aynen.
Olay bu. Single'da da mod deneyebiliriz ya da denediğimiz modlar, hani sevdiğimiz bazı modlar oluyor Levent abi. Onları seriye konuk ederiz. Onlarla da oynarız. Olay bu şekilde olabilir.
Olur olur.
Çünkü çok güzel modlar var. Vallahi bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hayırlısı bakalım.
Aynen. Arkadaşlar e, yavaş gitmemizin nedeni biz bu şekilde kullanıyoruz artık. Yani zaten e, bir senelik bir süredir ben bunu devamlı yapıyorum zaten yavaş gitme konusunda. Hani diyorum arka planda ben yavaş oynuyorum falan gibisinden. Yüksel de aynı şekilde. Yani yavaş gitmeyi daha çok seviyoruz. Şu viraja biraz hızlı girdim herhalde. Freni ayarlayamadık. Her neyse önemli değil.
Aynen.
Neye vurmadım ama.
Ya zevkli oluyor böyle. Tır kullandığınızı hissederek gitmek çok önemli.
Aynen.
Yani siz de yavaş gidin, tavsiye ediyoruz. Yani biz yakıt kapıştırıyoruz. <laughs> O derece bir gerçekçiliğe bağladık olayı.
Aynen. Arabayı ne kadar az yaktıracağımıza bakıyoruz. Ben genelde kırk üç litreyle e, her tarafa gidiyorum yani varıyorum. Yüksel tabii daha az e, yakıyor. Çünkü on iki vites kullanıyor. Ben altı vites arasında rahat bir beş litre falan fark oluyor.
Tabii.
Yani, yani o yüzden bir de Yüksel otomatik kullanıyor. E, normal güç modunda kullanıyor. Yani ekonomik güç modu falan kullanıyordur o büyük ihtimal.
Tamamen devre dışı bende o güç modları.
Ha, normal modda o zaman seninki.
Hiç kullanmıyorum. Aynen.
Hani bende o mod yok arkadaşlar. Ben direkt sıralı vites kullandığım için e, doğal olarak fazla yakıyor tabii.
Aynen öyle. Tabii şu an videoda pek dikkat etmiyorum yakıta. Önemli değil.
Yani şu an
Sizden önemli mi be? <laughs>
kırk üç nokta yedi bende. beşinci vitese çektim şu anda.
Ben birazdan rahatlatacağım arabayı.
Yanım sağ boş herhalde. Ben şöyle sağa atayım kendime.
Aynen öyle, sağa doğru at. Şurası biraz rampa. Bakalım.
Rahat rahat gidiyoruz. seksen doksan. Gereken yerlerde yüz.
Aynen öyle. T G X yüz altı bu arada bayağı beğendik biz. Bayağı hoşumuza giden bir araç oldu.
Aynen bayağı güzel.
Çok kaliteli gerçekten. Güzel duruyor açıkçası. Ufak bir salladık arabayı ama olsun bakalım.
Evet. Aynen. Şimdi birazdan feribota bineceğiz.
Aynen. Bu arada bende de Kron Dorse var.
Finlandiya'ya geçeceğiz.
Kron'u da severim. Şuraya da Michelin şapkasını da koyduk.
Aynen ben.
Bayağı sponsorlu bir tır. Kron, Michelin her şey var.
Aynen. Dorse Kron altında Goodyear yok yalnız.
Aynen. Keşke bir de Goodyear'ımız olsa iyiydi.
Bittik albayım. Bitiyoruz albayım.
Aynen, bizim taglar şu anda öyle. Levent Bey de bitiyoruz albayım yazıyor. Ben de bittik albayım yazıyor. Baya böyle kamu spotu gibi <laughs> geziyor. Baya mesaj vererek dolanıyoruz şu an multide.
Kesinlikle ya.
İskandinavya'dan da kurtulacağız. Bir sonraki bölümler Baltık'ta gelecek. Zaten şu an Baltık'a geçeceğiz bakalım.
Evet.
Bir sonraki bölümlerde işte Finlandiya olur, Baltık olur. Hepsini gezeceğiz. Çok sert bir plan oldu. Aman aman <laughs> sallanıyoruz. Ya şu kavşaklar falan birden çıkıyor. Lak diye.
Benim arkamdaki çok tehlikeli geliyor ya.
Öyle mi? Bir bakalım ona.
Kavşağa bir girdi herif. Tampona vuracak zannettim ya.
Aman aman. Sen dikkat et abi, arkana birden yapıştırırsan.
Zaten kaza mı yaptı? Ne yaptı o? Gelemedi.
<laughs> Aleykümselam, eyvallah.
<clears throat>
Multiplayer'e çok çabuk uyarlandı ya bu çekici. Ben bu kadar hızlı beklemiyordum.
Aynen. E, yapacakları bir şey yok. Sadece bir arabayı uyarlayacaklar işte.
İşte açık beta'ya da çıkmadı ya sürüm. Hemen uyarladılar, şaşırttılar beni doğrusu.
Hiç sorma ya. O beta konusu falan olmadı. bir otuz üçte hala şey.
Aynen, beta kısmı hala bir otuz üçte duruyor.
Direkt bir otuz beşe geçirecekler onu.
Ya, gerek duymadılar galiba.
Ya zaten hazırdı her şeyi ki. Yani sadece arabayı güncellediler. Bir şey yok ki. O yüzden.
Aynen öyle. Test edecek bir şey yok.
Evet.
Ne taraftan girsem şöyle gireyim.
Düz git düz. Kendi serime konuğum ya. <laughs> Vay be.
Ya kadere bak, kimler kimlerle.
Aa. Yalnız şeyin girişindeki şey, gördün mü? Ee, tabelaları. L E D hareketli tabela.
Öyle mi?
Hı hı.
Buralarda güncellenmiş gibi duruyor. Ben bayağı şu an.
Buraya yeni eklendi zaten. Bu liman yoktu ki.
Ha doğru doğru. Balta geçti değil mi burası?
Aynen.
Benim kafa İskandinavya'da kaldı. Doğru, ben buraya hatta ilk defa geliyor gibiyim. Büyük ihtimal ilk defa geliyorum. Çünkü ben alttan girdim. Balta.
Hı hı.
Bu girişte ilk defa oldu bakalım.
Şöyle araba, aracımızı stop edelim. Kapatalım. Bu arada e, şeyden korkuyorum. Şimdi hava basıncı falan biterse kalacağız yolda.
<laughs> Aynen öyle. Sen geçtin, şimdi ben de geçiyorum.
Tamam.
Evet, şimdi buradan nereye doğru geçsek iki tane seçenek sunuyor bana.
Yukarıya kıvrımlı olana geleceksin.
Aynen, şuraya geleceğiz. Git diyelim. Zart diye gemi, gemi öttü ve geçiyoruz. Evet.
Aynen.
<laughs> Bu arada seri nerede başlamıştı?
Gemi ötmese geçemiyor.
Calais'te mi başlamıştı?
Calais'te başladı. En son Calais'te bitecek.
Aynen öyle. Calais'te bitireceğiz arkadaşlar. Bitirirsek tabii ki.
Yani yapabilirsek, o gelirse.
Aynen öyle, bakacağız. Yavaş inelim.
Ya ben açıkçası e, seriyi kaybetmek istemedim arkadaşlar. Hani Avrupa'yı geziyorum adı. E, güzel bir seri yani ne bileyim. Sizler de seviyordunuz. İlk başta da gerçekten seviyordunuz. Halen seviyor olabilirsiniz. Ben bitmesin en azından yüksele vereyim devam etsin dedim.
Aynen öyle. En azından emin ellere teslim etti.
Yani.
Bayağı emin ellerde şu an. <laughs>
Kesinlikle. <laughs> Yalnız Discord'da
Kendim gibi söylemiyorum. Böyle emin bir el yok ya.
yani Discord'da sorun var ya, sesi kesiyor.
Sen de sorun yok. Allah'tan şu an çok seviniyorum şu an ben ona.
Ha. Senden bana geliş ses kesiliyor.
O kesilsin onu. <laughs> Ya şey oluyor.
Her yeri. Konuşuyor her ediyor gidiyor böyle.
Sabahtan akşama kadar konuşuyoruz. Bir video çekelim diyoruz arkadaşlar. Videoya bir giriyoruz. Ses yok. Kesilip duruyor anasını satayım.
Hiç sorma ya.
Bu videoda iyi öyle bir şey olmadı yani. Nazar değmesin şu an. Dur, tahta yok mu tahta ha?
Beton yok mu beton? Tuğla da olur.
Aynen. <laughs> Tahta varmış, vurdum kurtuldum ben şu an.
Ay. Arkadaşlar oyunda e, çok eksiklik var. Mesela hani bir az önce videoya başlamadan önce konuştuk Yüksel'le de. Hani mesela bir taco yazma olayı olsa, kendi tırımızda yatak var mesela. Kendi tırımızda uyuyup kalabilsek, yatabilsek, e, tuş kombinasyonlarını kontrol edebilsek.
Öyle ya. Baya baya eksik olay var. Keşke hani bunları da getirseler de yani sanki adamlar bağımsız ama şöyle bir hissiyat uyandırıyorlar.
Kesinlikle ya.
Bir yerde sanki sınırlı kalıyorlar gibi.
Yani
Bir yerde tıkanıyor adamlar. Onu da ben bir türlü çözemiyorum. Oyun motoru olabilir bu ama yani bu da geliştirilebilir ya işte.
oyun motoru olabilir.
Büyük ihtimal oyun motorundan dolayı kalıyorlar. Bunu da geliştirmiyorlar.
Dorseme vurdun.
Vurmadım aslında. Videoda görürsün.
Yüzde bir hasar aldı.
Aslında vurmadım.
Aldı Dorsem.
Değişik bir şey oldu orada. Tam ben durdum, senin dorseyi bana doğru geldi.
<laughs> O nasıl oldu lan?
<laughs> Tam durdum ve vurmadım, ne güzel gel gel vur der gibi geri geldi dorse bana.
<laughs> Bir vurmadığı kalmıştı dermiş gibi.
Ee, kırmızı yandı da geç, neyse bir şey olmaz. O ne yapıyor lan? Orada bağırtıra bağırtıra gidiyor.
Öyle bitiremezsin mazotu. <laughs> Deponun kapağını aç.
Vallahi.
Ya da çiviyle del alttan.
Aynen aka aka git ya. <laughs> Bağırtıra bağırtıra gidiyor adam.
Gel bir daha vur.
Yok yok. Sen fren yapıyorsun ya. <laughs> Tır dururken geri geri gel.
He.
<laughs>
<laughs> Ya Allah.
Ne değişik bir tırım var ya. Arkaya da bir sürü ek koymuş, vuran daha iyi vursun diye.
Kafayı daha iyi soksun içeri diye.
<laughs> Aynen öyle.
Virajlara girmeye korkuyorum ya.
Aynen öyle, yavaş gireceğiz.
Biz bayağı gerçekçiliğe vurduk yalnız işi, biliyor musun? Fark ettin değil mi?
Bayağı olayları falan değiştirdik. Zaten anlayanlar olmuştur. Birkaç şey değişik. Normal oyun değil bu şu an bu. E T S değil.
Aslında bu E T S üç arkadaşlar da biz ikisini oynuyoruz. <laughs> Gibi bir şey oldu bu yani.
Bir şeyler değişik.
Aslında üç ama iki görünümlü.
Şey gibi, şeytan ayrıntıda gizli arkadaşlar. <laughs>
Vallahi ya. Hani üçün özel betasını oynuyoruz.
Aracın tepkilerinden, aynen araç tepkilerinden anlıyordur bazı arkadaşlar. Sıkı E T S'ciler diyelim.
Aynen öyle.
Bunu ilerleyen zamanlarda şey de yapacağım.
Şu anda e,
Discord'da arkadaşları da alacağız.
hı hı, olur.
Ee, beş altı tır falan da gezebiliriz. Ee, bunun için de Discord'a gelmeyi unutmayın. Sunucu zaten aşağıda var. Oraya da katılın. Ara sıra böyle girer çekeriz.
Aynen öyle. Şu anda yetmiş beş kilometre hızla beraber gidiyorum. Hatta yetmiş dört. Sabit bir şekilde yarım gaz gidiyorum.
Aynen Ortega gibi diyelim. yetmiş beş kilometre hızla oturduğu yerden devam <laughs> ediyor.
He.
Neden Ortega?
Tırım altı bin kilometrede şu anda. Ee, son depodan bu yana bin iki yüz litre, şey, bin iki yüz kilometre yapmış. En son aldığım depoyla beraber herhalde olması lazım. Ortalama yakıt e, şeyi de kırk üç nokta dokuz bende. Oğlum biz gerçek tırcı gibi bilgi veriyoruz ya.
<laughs>
Şu anda kırk dört oldu. kırk üçe tekrar geri düştü. altıya çektim arabayı.
Yani sen gene ben bana bakarak benden bir çıt daha hızlı gidiyor. Genel olarak sürüşte.
Hmm.
Ben normalde bu kadar sert dönmüyorum da işte öndekine ayak uyduruyoruz ya, onda oluyor.
Şu anda seksenle gidiyorum ben.
Senin dönüşler biraz daha psikopat bana göre.
Aynen. Ya ben alışamadım şeye.
<laughs> Alışırsın şeye.
Şeye alışacağız.
<laughs> Alışırsın ona. Azıcık daha bir çıt daha yavaş girmeni tavsiye ediyorum.
Oğlum biz bir çıt daha hızlı girsek, yavaş girsek de biz gidiyoruz gidiyoruz hala iki yüz yirmi kilometre var.
Allah Allah.
Düşer ya.
Niye ya?
<laughs> Bir gün olur düşer.
He he he. iki yüz yirmi benim kilometrem doğru.
Ha, o doğru. Benim az kalmış ya. Bitirmek üzereyiz şu an.
O ne lan?
Deliyorlar bir yere. <laughs>
Ne oluyor? <laughs>
E, evi deliyorlar abi. Bak bacadan falan biri giriyormuş merhaba.
Aa.
<laughs> Açıyor oradan falan.
<laughs> Ben geldim merhaba.
Ve yer altından da gelebilir. <laughs> Tam ayağının altından biri çıktı düşünsene.
Aa. <laughs> Bir yerime girmesin de.
Selamünaleyküm.
<laughs>
<laughs> Öyle film vardı.
Ya Allah'ım.
Neydi o ya? Adam evde oturuyor. Alttan delik sesleri geliyor. Tam bir şey. Elektrik testlerinin ucu gözüküyor. Adam oradan çıkıyor falan.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Ay. Şey vardı Hababam sınıfında kesiyorlardı şeyi biliyor musun?
Vallahi. He. Şey Mahmut Hoca'nın odasına çıkıyor.
Ee, seksen dörtmüş kilometre şeyden geçtim de hız testinden.
Ha, gösteriyor değil mi? Aynen bizimkini de gösterdi.
Aynen. Çok yenilik var ya oyunda.
Aşırı ya. Cezayı da bastılar.
Biz geldik herhalde. Geldik mi?
Geldik geldik.
Geldik.
Aynen geldik. Ben buradan nereye? Sola giriyorum. Sen gir abi.
Geldik güzel.
Tır kalkarsa bir freni koydum tekrar. <laughs> Bir zorlandı, istop edecek gibi oldu ya.
<laughs> Hemen gazı bırakıp frene basıp tekrar gaza basıyor işte.
Ee,
Bu çok sakat o ya. Trafikte falan küt diye kalıyor böyle tır.
kitlendi ya. İşte otomatik şanzıman. Bir an onu akıl edemiyor.
Ya.
Gerçek adam olsa çek debriyaja böyle bas gitsin ama yok işte.
Kırdın şu anda debriyaj.
Biraz sert bastım da göstermek için tekrar basayım. Arkadaşlar vitesim yok vardı. Debriyajım var, vitesim yok. Vitese para etmedi. Bağış atabilirsiniz aşağıda.
E yani şimdi Logitech hani vitesi satmıyor tamam ayırdı G yirmi dokuzda. E debriyajı da ayırsın madem.
He, burada niye boş boş duruyor bu? Ha ben oynayayım mı bununla böyle? Bu ne ya?
Yapsın Logitech şey gibi D F G'de gibi ayırsın ya.
He. Ya beraber satın ya da bana niye debriyaj verdiniz?
Ya yine bak. Aynı Stockholm'a nasıl geldiysem bak buraya da aynı geldim. kırk üç nokta üç.
<laughs> Allah Allah. Birazdan ben de bakacağım tam olarak. Ben şuraya direkt kafadan arabayı yanaştırayım. Orta parkı seçtim.
Ben nereye gidersem gideyim her tarafı kırk üç nokta üç litreyle iniyorum ya.
Sen onu kırkın altına çekmen lazım. Gerçi ben öyle diyorum da ben de pek çekemedim.
Çok zor, çok zor o.
<laughs>
Çünkü biliyorum arabanın gidişini biliyorum.
Evet, yükümüzü teslim ettik. Tabii ki mükemmel bir şekilde hasarsız, kusursuz, ultra profesyonel taşımacılık yeteneklerimize getirdik.
Aynen öyle.
Böyle bir yakıt tüketimine baktığımda dur bakalım.
Tekrar ben de geçeceğim üstünden, sen bir geç.
Evet, kırk yedi litre senden fazla yaktı. Çünkü neden? Sıfırlamadan çıktık arkadaşlar, onu unuttuk. Bir de pek dikkat etmedik videoda. Diğer videolarda daha da dikkat edeceğiz. Bunu kırkın altına düşüreceğiz. Evet, olaylar bu şekilde. Sözü Levent Bey'e bırakıyorum. Buyurun.
Aynen. bin iki yüz altmış kilometre yapmış son depodan bu yana. Ee, altı bin doksan beş kilometrede şu anda. Ortalama kırk üç nokta üç litre. Ee, şu anda normal rolantide çalışırken de iki nokta iki litre yakıyor. Hani böyle.
Aynen öyle. Şimdi bizim araba daha rodaj tamamlamadı.
Evet.
beş bini geçecek daha bizim araba. Ondan sonra biraz daha dengeli olabilir yakıt tüketimleri.
Aynen.
Olaylar bu şekilde. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Devamı için videoyu beğenebilirsiniz. Oyun Pas kanalına da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.